Sporlarıyla mı ilgileniyorsunuz?
Ee, nereden çıktı şimdi bu anlamadım ben.
Yüzünün halinden söylemiş olabilir mi abi?
Dü- düştü o. <laughs> Düştü o. Merdivenler böyle bazen kayıveriyor işte insan ayağında.
Ah kusura bakmayın, kusura bakmayın. Ben böyle görünce...
Gerçi e, haksız sayılmazsınız. Lisede, lise dönemindeyken böyle kickbox çalışmıştım ama kısa bir dönem.
E, bu form o zamanlardan kalma herhalde.
Cennet. Ne işi var bu kızın burada?
Melisacığım, Cennet babasıyla birlikte geldi. Tanıştırayım, Kaya Bey, Cennet'in babası.
Ne?
Biz tanışıyoruz, biz tanışıyoruz. Kız tabii e, Cennet'in babası olduğumu yeni duyunca şaşırmıştır. Ee, siz pek iyi anlaşamıyorsunuz galiba. Hayret, ben de bu yaştaki kızlar iyi anlaşır sanmıştım ama neyi paylaşamıyorsanız artık işte.
Ben bakarım. Annemdir. Aa. Selim.
Seni almaya geldim. Sakin bir yere gidip konuşalım. Çünkü bu olanlar ikimizin de canını fazlasıyla sıktı.
Ne konuşacağız? Yani yine tekrar aynı şeyleri söyleyeceksen hiç gerek yok. Hepsini hatırlıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum Melisa. Ha, belki de yalan söylüyorsundur Melisa.
Ben gerçekten üzgünüm.
Hı, evet, bir de bu vardı. Üzgünsün. Tamam. Başka bir şey olmadığına göre içeride misafirler var.
Lütfen.
İyi peki. Bekle geliyorum. Ah, benim çıkmam lazım. Bir işim çıktı.
İş beklesin, misafirlerimiz var.
Babaanneciğim. Selim benim bekletebileceğim biri değil.
Ne? Kapıda mı hala o?
Hı hı.
Abi e, ben bakarım.
Bu Selim senin Selim herhalde, ha? Senin Selim, Selim senin, ha? <laughs> Ha, paylaşamadınız, bu anlaşılan. Okay.
Ne konuşacakmış seninle?
Bilmem. Yani bir şey söylemedi.
Bana bak. Eğer seni istemediğini, bu işi böyle dostça falan kapatmak istediğini söylerse... hemen böyle gözü yaşlı, kullanılıp bir köşeye atılmış masum kız oynayacaksın. O senin Selim her konuda dik durur ama mevzu vicdanı olduğu zaman ayaklarının önünde diz bile çöker. Unutma, vicdanını oynayacaksın.
Orhancığım bir Arzu'yu arar mısın? Neredeymiş, ne zaman gelecekmiş bir öğren.
Yok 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 arama arama gelir elbet ya. Biz de ateş almaya gelmedik sonuçta. Oturuyoruz ne güzel.
Ee, Cennet en son annesini arıyordu e, bildiğim kadarıyla. E, e, sizin de şimdi buluştuğuna göre annesinin de haberi olmuştur artık.
Şey biz e, küçük bir ayrılık yaşadık. Evet. E, ne yapalım ki herkes sizin kadar şanslı olmuyor. Aa, gözüm yok. Aman öyle düşünmeyin sakın. Daha nice nice güzel günler dilerim size.
O zaman Cennet'in annesinin bu durumdan haberi yok.
Yok. Ama yakındır. Siz deyin yarın, ben diyeyim şimdi. Yakındır yakındır.